Herkese çarşamba gününden selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gel anneciğim. 2 gündür video atamıyorum. Çünkü bu fındık hasta. En sonki videomda bahsettim mi bilmiyorum ama kızlar hastaydı benim. Ay, ikizler. Daha doğrusu geçen hafta Albin hastaydı zaten biliyorsunuz. Sonra ondan Alisa'ya geçti. Alisa'dan Alina'ya geçti derken üçü de hastalandı. Ama Alina birazcık ağır geçirdi. Bayağı bir nefesi falan sıkıştı. Bizimkilerde gribe hassasiyet var. Yani ikizlerin grip olma... Aşkım bunu kapat. Bunu kapat anneciğim. Hadi sen içeri git bebeğim. Koş. Hadi bakalım. İkizlerin gribe karşı hassasiyeti var. Yani grip olduklarında böyle bir burun akıntısıyla başlıyor. Sonra işte içeri akıyor. Sonra nefes sıkışması başlıyor derken biz böyle hastanelik oluyorduk. Çok şükür şimdi böyle elimizde bir ilaç var, böyle bir karışım var. Onu veriyoruz havayla birlikte. Onun sayesinde böyle biz birkaç hastalıklarında böyle hastanelik olmadık. Evde atlattık çok şükür. Ama bu seferkinde bayağı sıkışmıştı Alina. Yani o kadar korktuk ki vallahi aklımız çıktı yani Çağrı'yla. Hatta böyle stresten sivilcem çıktı, bakar mısınız? Çok böyle stres yaptık. Çok korktuk. Sonra Prednol iğne vurdurduk. Nefes açıcı bir iğne. O bayağı iyi geldi. Toparladı onu. İşte hava vermeye devam ediyoruz hala. Bugün de yine veriyorum ara ara. İşte 2 saatte 1'e çektim şimdi. 2 saatte bir, 3 saatte bir hava veriyorum. Neyse çok şükür daha iyiler. O yüzden bugün döndüm. Video başlatayım istedim. Saat 11'e geliyor. Kızların karnını doyurdum. Şimdi bir evleri toparlayacağım. Ondan sonra artık bilmiyorum bugün ne yapsam. Böyle bugün bir şeyler yapasım var. Ya diyorum kurabiye yapayım, buzluğa atayım ya da dolap içlerini temizleyeyim diyorum. İkisinden biri, yani kendimi bugün mutfağa atacağım. Çünkü mutfakta vakit geçirmeyi çok seviyorum. Yani bir şeyler yapmayı, bir şeylerle uğraşmayı bana terapi gibi geliyor. O yüzden böyle bugün enerjim de yerinde, modum da yüksek. Bugün böyle kendimi mutfağa atacağım. Hem böyle kafamda dağılmış olur. Bugün kaşlarımı sabitlemedim. Ne kadar düşük duruyor. Bir şu kaşlarımı sabitleyelim. Havalar da ne kadar güzel, kaç gündür böyle bildiğiniz sıcacık yaz gelmiş gibi. Sürekli balkondayız kaç gündür. İçeri girmiyoruz. Yemeği orada yiyoruz, çayı orada içiyoruz. Vallahi bozması bari havalar böyle gitse. Bu arada kızlara bayramlık almadım hala. Aslında bu hafta AVM'ye gidecektim onlarla birlikte. Bayramlıklarını alırım diyordum ama kaldı vallahi. Bilmiyorum, belki yarın gideriz. İyi olursalar ya da cuma günü giderim.
Şimdi salona geldim. Süpürgeyi çalıştırdım. O bir süpürsün de sonra ben de yine dik süpürgeyle üzerinden geçerim. Şu camı da üstten bir açalım. Ay hava ne kadar harika gözüküyor. Sabah böyle bir bozuk gibiydi ilk uyandığımızda. Şimdi harika bir güneş açmış. Deniz bile çok güzel gözüküyor rengi. Masmavi. Ay çok güzel valla. Neyse işlerimi bitireyim de balkonda otururuz kızlarla. Ev havalansın. Ben de gideyim şu odaları falan bir toparlayayım. Robotçuğum zaten çalışıyor. Kızların odası falan bayağı dağınık. Şimdi Almira'nın odasına geldim. Size şu halıyı göstereceğim. Bana evdeki halılarımı o kadar çok soruyorsunuz ki hepsi makinede yıkanabiliyor zaten biliyorsunuz ki. Bu halımdan çok memnunum. Salonda da var biliyorsunuz yine aynı böyle tüylü. O da siyah renk. Bir de mutfakta var yine aynı bu renkte. Krem rengi. Yani hiç kaç kere yıkadım. Zaten her ay yıkarım biliyorsunuz fix. Ekstra bir kirlenirse yine atıyorum. Asla tüylerinde bozulma olmadı. Süpürdükçe de böyle tüyleri zaten havalanıyor. Çok çok memnunum. İsterseniz açıklama kısmına satıcının mağaza linkini bırakacağım. Oradan bakarsınız. Zaten bir sürü rengi var. Ama mutlaka hani satıcı önemli bu halılarda. Herkes aynı görseli koyuyor ama işte farklı satıcılarda farklı kaliteler olabiliyor. Çünkü ben bu halıdan önce birkaç mağazadan almıştım. Geri gönderdim. Asla böyle çıkmadı. Yani ip incecikti. Bu mesela o kadar ince de değil. Asla böyle kayma falan da yapmıyor. Çok çok memnunum yani. İhtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Şimdi hatta süpürürken de göstereyim size. Hiç süpürmedim. Zaten üzeri pis. Şöyle rahatlıkla da süpürüyorum. Bakın nasıl havalanıyor. Görüyor musunuz tüyleri? Yani çok memnunum gerçekten. Benden görüp alan arkadaşlarım da çok memnun kaldılar. Dediğim gibi ihtiyacınız varsa böyle bir halıya açıklama kısmına linkini bırakacağım. Evet süpürdüm. Hatta turboda da süpürmedim süpürgenin. İlk ayarında süpürdüm. Bakın gördünüz yani. Makineye atın yıkayın. Mis gibi. Şimdi balkona çıktık. Şu masayı bir sileyim dedim de dün akşam silmemiştim. Burada oturmuştuk. Dün çay içtik. Silmesem de zaten bayağı bir toz alıyor. Açık ya balkon. Baksanıza şu kire.
Kızları da giydirdim. Şimdi çıkacağız, bir parka gideceğiz. Oradan da okul çıkışına gideceğiz Almina'yı almaya. Hadi yiyin de çıkalım anne. Hava çok güzel bugün ya. Gerçekten var ya, muhteşem. Yaz geldi. Çok seviyorum yaz mevsimini. İçim böyle kıpır kıpır. Şimdi hazırlandık, çıkıyoruz evden. Kızlar da beni kapıda bekliyor. Artık gelince de yemeklerimi yaparım. Bir posta çamaşır atacağım işte. Leke çıkarıcı sıktım da makinede bekletiyorum birazcık. Gelince onu çalıştırırım. Bir posta çamaşırım var katlanacak, onları katlarım. Bir de işte akşama yemeğim yok iftar için. Kuru fasulye ıslamıştım. Onu gelince pişireceğim. Yanına pilav yapacağım. Çorba yapacağım. Arkadaşımla buluşacağız. Çocukları bir parka götürelim. Oradan da artık Almine'yi okuldan alır. Eve döneriz. Gidiyoruz yani. Hadi anneciğim. Alina hadi. Tamam geliyorum hadi. Biz gidiyoruz Alina. Alina biz gidiyoruz. Hadi. Geliyorum aşkım hadi. Kızlarla parka geldik. Kıvanç da burada. Esra ile buluştuk. Ortak bir parkta. Çocuklar oyun oynuyor. Efendim aşkım alabilirsin. Ah. Hava da öyle güzel ki. Yemeyeceğim mi? Ah. Ay senin suratını yerim. O ne? Ne o? Badem mi?
Hayır.
Badem. Hadi Kıvanç'a da verin. Kıvanç'a da götür aşkım. Hadi götür bunu Kıvanç'a. Götür Kıvanç'a ver. Hadi anneciğim. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Evde kimse yok ki. Kime basıyorsunuz? Üstünüz, başınız, elleriniz, her yeriniz leş gibi. Doğruca banyoya. Tamam mı? Kızlar. Hadi kapıyı açalım. Almina Kur'an'a gidiyor şimdi. <laughs> Kızım o başörtü öyle mi takılır? Gel ben bağlayayım gel. Öyle olmadı aşkım, ters takmışsın. Çıkart bunu bir. Çıkart. Dur bağlayalım. Bunlar ne yapıyor burada? Kızlar. Ne yapıyorsunuz?
Ama onlar ablanın. Almina bak taşlarınla oynuyorlar. 2 gündür Kur'an'a <laughs> gidiyor arkadaşlarıyla bizim burada sitede. Hadi bakalım. Güzel oldu. Hadi git. <laughs> Şimdi mutfağa girdim. Saat de 6'ya geliyor. Dün Bahar'ı izleyememiştim. Şimdi Bahar'ı açtım televizyondan yemekleri yaparken izleyeyim diye. Bugün kuru fasulye yapacağım kızlar. Dün akşam ıslamıştım. Şöyle kemik çıkardım buzluktan. Kemik koyacağım içerisine. Yanına da bir pilav, turşu veya salata. Oh mis. Valla bayağıdır yapmıyordum kuru baklagil. O kadar özledim ki. Dün Almina da anne canım çok kuru fasulye istiyor deyince vallahi kızım benim de canım çok istiyor dedim. Hemen ısladım. Şimdi onu yapacağım. Hemen yanına pirinci de ıslayayım hatta. O da ıslansın. Artık yemekleri koyalım ocağa. Fasulyeyi de geçen BİM'den aldım. BİM'in fasulyesini çok seviyorum. Gerçekten çok güzel pişiyor. Yağımızı koyalım. Az yağ koyalım. Zaten kemik yağlıydı. Hemen şöyle soğanı elimde doğruyorum ben genelde. Üşeniyorum ya bazen. Böyle daha kolayıma geliyor. Kızlar parkta öyle yoruldu ki eve gelince uyudular. Aslında hiç uyutmak istemiyordum. Uyumayınca çünkü akşam 8-8.30 gibi yatıyorlar. Bizim için de çok iyi oluyor. En azından rahat rahat oturuyoruz. Ama uyudular. Zaten bana hiç sormuyorlar. Uykuları geldi mi gidip yataklarına direkt yatıp uyuyorlar. Ay gözlerim yandı. Gözlerim hala yanıyor. Çok fena yaktı. Fasulyeyi o kadar çok ısladım ki yarısını dolaba kaldıracağım. Ben böyle sadece ıslıyorum, koyuyorum. Asla haşlama falan yapmıyorum. Yarısını dolaba kaldıracağım. Yarısını pişireyim de. Bence yeterli bu kadar.
Bunu da koyalım. Böyle kemikli daha çok seviyorum ben ya. Nohutu, kuru fasulyeyi. Kemikli daha güzel oluyor. Şu düdüklü tencereler ne kadar pratik oluyor ya gerçekten. Şimdi 20 dakikada pişirecek yani, ne kadar güzel. Ben şöyle kimyon ekliyorum bir de. Baklagil pişirdiğim zaman gazını alıyor. Yeterli. Evet. Çoğu kişi düdüklü kullanmaya korkuyor ama. Değil mi? Sizde de var mı öyle bir şey? Ben korkmuyorum. Yani bilmiyorum. Eski düdüklerden evet korkuyorum ama hani yeni düdükler daha emniyetli oluyor. Bizden öyle korkmuyorum. Çok da kullanırım yani. Özellikle de etli bir şey pişireceğim zaman düdüklüde pişiriyorum. Daha böyle lokum gibi oluyor. Daha hızlı pişiriyor. Daha yumuşak yapıyor. Ay biraz daha eklesem mi acaba su? Az daha ekleyelim şöyle. Hadi bakalım. Evet. İşte bu kadar basit. Vallahi 20 dakikada pişirecek şimdi. Şu yeni düdükler var ya, Fişler markasının. Onları aslında çok istiyorum ama biraz pahalı fiyatları onların da ya. Çağrı hayatta almaz onu. Bayağı yüksek yani. En son baktığımda böyle tanesi 9000 falan da herhalde ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, ilk çıktığında 5000'lerdeydi. Şu an 9 ya da 11 milyar da olabilir. Yani ne bileyim, bir tencereye de o kadar değer mi bilmiyorum. Açıkçası ben memnunum. Mesela benimkinin markası Hisar. Bunu bana kayınvalidem almıştı evlendiğim zaman hediye olarak. Gayet güzel pişiriyor yani. Bilmiyorum. 20 dakikada hazır. Mesela nohut, kuru fasulye. İşte bazen et sote yapıyorum. Onu da mesela bir yarım saat pişiriyorum eti. Gayet güzel pişiriyor, lokum gibi. Aman gerek yok ya, boş verin. Her şeyi de almamak lazım valla. Heves ediyoruz işte böyle insanlar paylaşınca. Ben de mi alsam diye ama bence bilmiyorum. Gereksiz yani o kadar pahalı fiyata bir tencere. Şimdi böyle deyip gidip alıyormuşum ben. Neyse fasulyem pişsin. Ben de gideyim şu çamaşır makinesini bir çalıştırayım. Çamaşır atmıştım. Onlar hala bekliyor makinenin içerisinde. Onları bir çalıştırayım. Ondan sonra gelip pilavımı yaparım. Hatta suyu da koyalım şimdi pilav için. O da kaynasın.
Kanserle mücadele edebilir.
Makinemi de çalıştırdım. Şimdi geri gidiyorum mutfağa, pilavımı yapacağım. Burada biraz tel şehriye ekleyeyim. Ben pilavı tel şehriyeli daha çok seviyorum. Hatta arpa şehriye değil de böyle tel şehriyeli daha güzel oluyor. Daha çok seviyorum. Annem de arpa şehriyeli yapar pilavı. Alina. Kızlar uyandı. Daha doğrusu Alina uyandı. Alisa herhalde hala uyuyor. Şöyle iki tane de kemik suyu ekliyorum ben. İftara yarım saat var. Yemeklerim hazır. Pilav pişene kadar şöyle birazcık balkonda oturayım dedim. Aslında burada yiyelim diyorum ama birazcık serin gibi de sanki. Kızlar üşür mü bilemedim hiç. Birkaç gündür burada yiyorduk çünkü iftara. Yemeğimizi yedik. Üstüne bir de kahve içtim. Ondan sonra kendimi bahçeye attım kızlar. Yürüyüş yapıyorum. Karnım o kadar şiş ki. Kuru fasulye bayağı bir şişirdi beni. Şöyle bir yarım saat kadar yürüsem yeter. Biraz esiyor gibi de bugün ya. Kaç gündür öyle sıcaktı ki. Bir gram esinti yoktu. Bugün böyle birazcık esiyor gibi. Gerçi aşağılar daha sakin. Bak şimdi. Üst taraflar daha çok esiyordu da. Buralar biraz daha sakin. Evde kalsam var ya dünyaları yerdim. Canım o kadar böyle tatlı bir şeyler istiyor ki. Bir ara waffle yapacaktım ama <laughs> sonra kendimi durdurdum. Dedim en iyisi yürüyüşe çık sen. Hiçbir şey yeme. Yoksa vallahi acayip canım tatlı istiyordu bu akşam. Bir waffle yapardım yani. Çileğimle muzum da vardı.